Merhaba arkadaşlar, BİM 10 Temmuz 2020 aktüel ürünlerine gelin birlikte bakalım tek tek. Paşabahçe'den ikili latte ya da milkshake nasıl isterseniz bardak var 12.90. Üçgen Paşabahçe'den şef kase 26 santimlik olanı 9.95. Aynı kasenin 17 santimlik olanı var 4,5 lira. Yine aynı kasenin bir de 13 santimlik böyle mini kasesi var. O da 2,5 lira arkadaşlar. 10 Temmuz'da BİM mağazalarına üçlü dondurmalık gelecek Paşabahçe'den 7.95. Üçlü saklama kabı geliyor. Sarı kapaklı şeffaf 14.90 plastik. Kapaklı silikon buzluk da geliyor. Renklerde farklılık olabilir arkadaşlar. Böyle pembe pudra rengi de var. 3.95. Çiftli ayakkabı rampası, normalde tekli olana alışkındık. Çiftli olan da 2.95. İki çift ayakkabı sığıyor. İkili bambu havlu geliyor. Farklı renkleri var. Biri küçük, biri büyük. 14.90. Üçlü meyve desenli mutfak havlusu. Farklı böyle temalarda meyveler var. 3 boyutlu 11.90. Meyve desenli bir de minder var arkadaşlar. O da 21.90. Bunlar da yine 3 boyutlu, çok gerçekçi yapmışlar değil mi baskıları? Ahşap görünümlü mutfak gereçleri, plastik bunlar ama ahşap görünümlü sapları 4.95 tanesi. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Tek tek sizler için hazırlıyoruz. Kadife plaj havlusu 19.90. Kadın deniz kıyafeti arkadaşlar bu gelecek 10 Temmuz'da ama geçen sene de şu gelmişti. Soldaki geliyor 49.90'a. İkili plaj havlusu mandalı, bu daha önce battaniye mandalı diye de satılmıştı. Şimdi de plaj havlusu mandalı olarak geçiyor. 4,5 lira. Hanımefendiler için spor sandalet 3 farklı rengi var 19.90. Bu da arkadaşlar yine hanımefendiler için günlük terlik 36-40 numara aralığında 12.90. Bu da erkeklere özel günlük terlik. Artık yaz geldi, sezon açıldı. 12.90'da bunun fiyatı. Çocuklar için de var baskılı terlik Gezer markasından 12.90. Su geçirmez telefon kılıfı, özellikle böyle havuzda, denizde kapatıyorsunuz, su geçirmiyor ama yine de tedbir almakta fayda var. Ben açıkçası telefonumu koyup da çok denemek istemem. 14.90. Dynamic markasından su geçirmez çanta da geliyor arkadaşlar 29.90'a. Akıllı bileklik Polo Smart markasından 59.90, kalori ölçüyor, adım sayıyor.
Masaüstü fan 22.90 USB ile çalışıyor. Tek kullanımlık seccade rulosu 60'a 115 santim. Namaza giderken arkadaşlar biliyorsunuz artık seccadesini herkes kendi götürüyor. Koronavirüsle mücadele tedbirleri kapsamında kopartıyorsunuz. Bunu namazınızı kıldıktan sonra imha ediyorsunuz. 19.90. Casilda Home'dan çift kişilik yatak alezi 34.90. Erkek çocuklar için keten ayakkabı numaraları mevcut 14.90. Aynı şekilde kız çocuklar için de taşlı bir model var ayakkabı 14.90'da bunun fiyatı. Casilda Home'dan çift kişilik yatak örtüsü 44.90. Aynı markanın bir de tek kişilik yatak örtüsü var. Fiyatı da farklı, deseni de farklı 34.90. Dijitsu markasından ayaklı vantilatör beyazı var, siyahı var 119 TL. Işıklı scooter Rookie markasından sarı renk gelir ağırlıklı olarak ama kırmızı da olabilir 149 TL. Baskılı çocuk şortu pamuktur arkadaşlar 14.90. Plaj çantası var 6.95. 10 Temmuz'da çevirici oto inverter elektriği çeviriyor arkadaşlar. Böyle prize 220 volta 99.90. Karcher markasından basınçlı yıkama makinesi geliyor 279 TL. Karcher araç oto yıkama konularında güzel kaliteli bir markadır. Park sensörü de gelecek. Bunu set halinde alıyorsunuz ama kendiniz de monte ettirebilirsiniz. Oto elektrikçiye de gidebilirsiniz. 49.90. Starcom markasından ışıklı dijital kompresör geliyor arkadaşlar. 89.90 araç çakmak gözünden elektriğini alıyor. Dikiz aynası telefon tutucu. Bu benim hoşuma gitti. O diğer cama yapışan vakumlulardan çok daha kullanışlı olduğunu düşünüyorum. 14.90. Basınçlı su tabancası, o alt haznesi var ya şeffaf, oraya deterjan da konuluyor. 29.90. Fakirden büyük boy oto bakım ürünleri, jant temizleyici, araç içi temizleyici, lastik temizleyici ve torpido temizleyici her bir şişe 14.90. Fakirden bir de hızlı cila sprey var arkadaşlar. 14.90'da bunun fiyatı. Fakirin bir de oto şampuanı var. Bunun da fiyatı 14.90. Oto temizleyici çek çek 14.90 Otover markasından, üzerindeki suyu çok güzel bir şekilde alıyor. Hasır oto minderi iki farklı rengi mevcut. Gri ve koyu gri ve açık gri 39.90. Oto güneşlik arkadaşlar 9.95, bunu biliyorsunuz zaten birçoğumuzun arabasında vardır. İkili yan cam perdesi, özellikle uzun seyahatlerde güneş arkada ufaklıkları rahatsız etmemesi için bunlar çifti 49.90. Araç içi çöp kovası normal 4 litre arkadaşlar hacmi, kullanılmadığında böyle çok az bir yer kaplıyor. 12.90.
Hypergear araç şarjı, iki farklı rengini bulabilirsiniz, 9.95. Manyetik araç tutucu yine bu aynı marka Hypergear markasından 9.95. İkili USB şarj ve FM transmitter özelliği 29.90. Mono kablosuz kulaklık, bu çok sık gelen bir ürün değil mesela. A101'de falan ben hiç görmemiştim. Bir mağazalarında gelecek, 9.90. Vakumlu araç telefon tutucu 14.90. Telefon tutucu arkadaşlar bu da vakumlu şekilde 14.90, cama yapışıyor. Yapıştırıcı, telefon tutucu, kablo sarıcı o gördüğünüz şeffaf kutunun içerisinde 9.95. Çok amaçlı telefon tutucu, bu da birçok telefon boyutuna göre oluyor. Ahtapot kolları var, 14.90. Kablosuz şarj ve telefon tutucu 59.90. Erkek şort arkadaşlar 3 farklı rengi var. Bu da pamuk ağırlıklı bir ürün, 19.90. Erkekler için deniz şortu da mevcut. 5-6 farklı rengi var. Ağırlıklı olarak koyu renkler, 19.90'da bunun fiyatı. Akıncı baskılı tişört 5-6 farklı modeli var, 16.90. Bahçe plaj şemsiyesi, özel bükülme sistemi var. İngiliz bükülme sistemi diyorlar. 89.90 şemsiyenin fiyatı. Tabi arkadaşlar bir de buna bidonu lazım. 20 litre su alabilen bidonu 29.90. Voit markasından çok kaliteli güzel gözlükler geliyor. Mesela aynalı yüzücü gözlüğü, ayrıca bunun kulak tıkaçları da var. 69.90 fiyatı. Voit'ten yüz maskesi de var. Özel şnorkelli üstü 69.90. Junior Voit yüzücü gözlüğü 39.90. Bu da arkadaşlar normal yüzücü gözlüğü yine Voit markasının 29.90. Çocuklar için deniz ya da plaj ayakkabısı özel tabanı sayesinde kaydırmıyor. 21.90, kız ve erkekler için farklı modelleri var. Evet, kız çocuklarının en sevdiği karakterlerden Barbie'nin deniz kızı bebeği 34.90. Kule kum kalıbı, bunları dolduruyorsunuz. O plajda çok güzel kale yapıyor arkadaşlar kendisine çocuklar, 49.90. El arabalı plaj seti var. El arabasıyla beraber böyle kum kovası da içerisinde 14.95. Plaj oyun seti var. Bu da arkadaşlar 9.95.
Elif'in Düşleri, TRT Çocuğun sevilen karakterlerinden Elif var. Elif'in Düşleri 19.90 kız çocuk elbisesi. Yine arkadaşlar Elif'in Düşleri temalı kız çocuk tişörtü var. İki farklı rengi 14.90. Elif'in Düşleri kız çocuk taytı farklı bedenleri var 16.90. Rafadan Tayfa da TRT Çocuğun sevilen karakterlerinden, ufaklıklar çok iyi bilirler. Bu da arkadaşlar erkek çocuklar için tema seçilmiş 13.90 şort. Rafadan Tayfa'nın erkek çocuklar için bir de atleti var. Onun da fiyatı 13.90. Rafadan Tayfa'nın erkek çocuklar için tişörtü var arkadaşlar. İki farklı temada üzerinde yazılar, baskıları da var. 14.90'da bunların fiyatı. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açtıktan sonra tümünü seçmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.